Bak.
Pamuk dedi.
Kedinin adı Pamuk değil mi kızım?
Pamuk dedi.
Pamuğum de.
Pamuk. Pamuk.
Anne kediler geliyor. Pamuk kedin, pamuk kedim de.
Pamuk dedi.
Evet, çıkıyor Zeynep'in kedileri. Burada da. Pamuk kedim de pis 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 pis. Nerede pamuk kedin?
Pamuk dedi.
Sor, gelir şimdi.
Pamuk dedi.
Pamuk kedi. Zeynep bak. Pamuk kedi. Gel pamuk kedi. Gel.
Sana.
Aa, bak çuvaldılar. Yemeği bekliyorlar kızım.
Ayıldım, ayıldım. Ayıldım, ayıldım.
O gelecek, bak buraya çıkmış. Şimdi biz yemeği açalım. Hadi gel pamuk kediciğim. Hadi yiyin. Et de var. Şimdi et de karışık vereceğim, tamam mı?
Gitti, tamam, gelecek kızım, bak geliyor. Bak kızım, et de geldi ya, gördün mü? Bak pamuk kedin de geldi yavaş. Evet. Hadi pamuk kedi çık ye. Yakala. Bak. <laughs> Pamuk kedi yemeğini görmedi daha, görecek şimdi. Bak. <laughs> Hadi gel. Pamuk kedi de yesin, tamam mı? Bak pamuk kedini de getirdik kızım. Aferin benim kızıma. Sen çok akıllısın canım kızım. Seni çok seviyorum. Kedileri de seviyoruz biz. Ay canlarım. Evet, yapabilirsin, açabilirsin kızım. Pis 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 pis. Pamuk kedini al gel. Onu çöpe atacağız, tamam mı kızım? Ver. Evet. Pamuk kedi yok kızım. Yok, pamuk kedi yok kızım. İstemiyor. Öyle o doydu galiba, gitti. Oradan kalk kızım. Dur oğlum. Dur oğlum, değil mi? Sen getir kendini buraya bırak. Burada. Evet. Aferin benim kızıma. Bravo. Canlarım, canlarım de. İçtiği suyu kediyle paylaşacakmış. Kedinin suyuna mı koyacaksın?
Ben merak ediyorum, bunun içinde ne var lan bu kadar ağır?
Aa, çıkıyor. Piş piş piş. Çıktı gitti.
Şey, gel şey, üniversitede Cengiz abi.
Da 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 da.